Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Türkiye'de yerleşme, Türkiye'de yerleşmelerin dağılışını etkileyen doğal faktörler ve beşeri faktörler, Türkiye'de ilk yerleşmeler ve ülkemizde idari fonksiyonlarına göre yerleşmelerden bahsedeceğiz. Türkiye'de yerleşmelerin dağılışını etkileyen doğal faktörlere baktığımız zaman iklimin yine karşımıza çıktığını görüyoruz. İklim, yeryüzünde sıcaklığın e, dağılışı, yani sıcaklık ve nem koşulları yeryüzünde insanların yerleşim alanını belirlemiştir. E, sıcaklığın ve yağışın elverişli olduğu kıyı bölgelerinde yerleşim alanlarının fazla olduğunu görüyoruz. Bu durum Türkiye'de de geçerlidir. Ülkemizde e, kıyı bölgelerimizde yerleşim alanlarının fazla olduğunu ama iç kesimlere doğru yerleşim yerlerinin azaldığını görüyoruz. Sıcaklık ve yağışın elverişli olduğu kıyılarda yerleşmeler yoğun, az yağış alan ve sıcaklığın elverişli olmadığı soğuk bölgelerde ise yerleşmeler daha seyrektir. İklime bağlı olarak ülkemizde sık ve seyrek nüfuslu yerlere baktığımızda kıyı kesiminin, mesela Marmara Denizi'nin çevresinin, Ege Denizi'nin çevresinin ve Akdeniz'de yer şekillerinin de imkan tanıdığı kıyı kuşağının e, sık nüfuslu olduğunu görüyoruz. Bakın burada Çukurova Deltası. Daha sonra yine burada Antalya'nın e, yine yer şekillerinin elverişli olduğu bölgeler. Burada Teke ve Taşeli yöresi var. Bunun tam ortasında ise Antalya'da yerleşime uygun alanlar var. Burada Bakırçay, Gediz, Menderes, yani Büyük Menderes ve Küçük Menderes ovalarının bulunduğu yerlerde yine iklime bağlı olarak e, sık nüfuslanmıştır. Marmara Denizi'nin çevresi de sık nüfuslu bölgelerdir. Ama Tuz Gölü ve çevresinde yine kuraklığa bağlı yarı kurak ve kurak iklim koşullarının görülmesine bağlı. Ee, Van Gölü ve çevresinde, Doğu Anadolu bölgesinde, Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde yerleşim alanının seyrekleştiğini görüyoruz. İklime bağlı olarak gerçekleşen bir durumdur bu. Karadeniz kıyı kuşağında, Doğu Karadeniz'de ve Bafra ve Çarşamba ovalarının bulunduğu bölgelerde nüfusun sıklaştığını ama iç kesimlere doğru ilerlediğimizde iklime bağlı olarak nüfusun seyrek olduğunu görüyoruz. Su kaynakları yerleşmeleri büyük ölçüde etkilemiştir. Akarsular, göller ve deniz kıyılarında daha çok şehirler kurulmuştur. Su tarımı, sanayiyi, içme ve kullanma suyu olarak kullanıldığı için e, yine tarımı dolaylı olarak ve balıkçılığı ulaşım açısından e, hayati bir öneme sahiptir. E, bu nedenle su kaynakları çevresinde de yerleşmelerin toplandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani su bizim için aslında her türlü gerçekleştirdiğimiz ekonomik faaliyette büyük bir öneme sahiptir.
Yer şekilleri de insanların yerleşim alanı seçmesinde, Türkiye'de yerleşim alanının belirlenmesinde etkili olmuştur. Yer şekillerine bağlı olarak yükselti, eğim, bakı ve dağların uzanışı insanların oluşturduğu yerleşim alanlarını etkilemiştir. Dağlık ve engebeli arazilerde insanlar e, çok fazla ulaşım elverişsiz olduğu için yaşayamazlar. Çünkü ulaşımın elverişsiz olması ticareti olumsuz etkiler, tarımı olumsuz etkiler. E, ovalık ve platoluk bölgelerde, özellikle verimli tarım arazilerinde tarımsal üretimin yüksek olması zamanla bu bölgelerde sanayi faaliyetlerinin çoğalmasına, yerleşmelerin de çoğalmasına, yani ekonomik faaliyetlerin çeşitlenmesine ve ekonomik faaliyetlerin çeşitlenmesine bağlı olarak da yerleşim alanlarının genişlemesine sebep olmuştur. Eğim ve engebenin az olduğu, iklimin elverişli olduğu bölgeler günümüzde Türkiye'de sık yerleşmelerin bulunduğu bölgelerdir. Bu bölgelerde neresiydi? Marmara bölgesi, Ege bölgesi, Akdeniz'de ve Karadeniz'de bazı kıyı kuşağında bulunan bölgelerdi. Ülkemizin belirgin olarak engebeli ve düzlük alanları, engebeli bölgelerde yerleşmeler seyrekti, düzlük alanlarda ise nüfusun toplanma alanının olduğunu söyleyebiliyorduk. Düzlük bölgelere baktığımızda Güneydoğu Anadolu bölgesinin düzlük arazilere sahip olduğunu, işte Çukurova Deltası'nın düzlük arazilere sahip olduğunu, daha sonra Marmara çevresinde bakın burada Trakya bölümünün düzlük arazilere sahip olduğunu, Bakırçay, Gediz, Büyük Menderes e, deltalarının yine düzlük alanlara sahip olduğunu, İç Anadolu bölgesinin düzlük alanlara sahip olduğunu, Bafra ve Çarşamba ovalarının düzlük alanlara sahip olduğunu söyleyebiliyoruz. Yine burada Marmara Denizi'nin güneyinde, işte Balıkesir'in bulunduğu yerde de düzlük araziler var arkadaşlar ve bu bölgeler tarımsal açıdan ulaşım, iletişim, haberleşme, yerleşme açısından önemli bölgelerdir. Ama ülkemizde engebeli bölgelerde bu saydıklarım olumsuz etkilendiği için yerleşim alanları daha seyrektir. Trakya'nın kuzeyi, Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu e, ve baktığımız zaman Hakkari bölümü, e, daha sonra Taşeli Platosu, Teke Platosu ve Menteşe yöresi, yani Muğla'nın bulunduğu bölgede engebeli arazilerin geniş yer kapladığını görebiliyoruz. Toprak da yerleşim alanı e, seçilirken oldukça önemlidir. İklimin uygun olduğu bölgelerde verimli topraklarda yerleşmelerin sık olduğunu görüyoruz. Ama tarıma elverişsiz topraklarda yerleşmelerin azaldığını görüyoruz. Burada Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes, e, Dalaman, Silifke ve Göksu, Çukurova, Bafra, Çarşamba ve Meriç'in e, toprak verimliliği yüksek olan, tarımsal anlamda önemli olan ve bu nedenle de yerleşmelerin sık olduğu bölgeler olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ama İç Anadolu bölgesinde, Tuz Gölü çevresinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde yine platoluk sahalarda e, yine bakın burada da e, gözlemleyebiliyoruz. Bitki örtüsü. Türkiye'de ormanların sık olduğu yerlerde yerleşmeler seyrektir. Doğu ve Batı Karadeniz dağlarındaki ormanlık alanlarda da yerleşmelerin seyrek olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Ülkemizde e, Karadeniz kıyı kuşağında ormanlık araziler geniş yer kaplıyor. Bu duruma bağlı olarak da yerleşmelerin seyrek olduğunu söyleyebiliriz. Ülkemizin orman haritasına baktığımızda nerelerin e, seyrek yerleşmelere sahip olduğunu da yine konuşabiliyoruz arkadaşlar. Bakın Karadeniz kıyı kuşağı, sonra Akdeniz kıyı kuşağı, burası ormanlık arazilerin geniş yer kapladığı bölgeler. İstanbul'un kuzeyi, yani daha doğrusu burada Çatalca ve Kocaeli platosunun kuzeyi. Yine Ege bölgesinde bakın iç kesimlerde, e, Güneydoğu Anadolu bölgesinin iç kesimlerinde e, ormanlık arazilerin geniş yer kapladığını konuşabiliriz. Ülkemizde yerleşmelerin dağılışını etkileyen beşeri faktörlere bakacak olursak burada ekonomik faaliyetler aslında ön plana çıkıyor ve ekonomik faaliyetlere bağlı olarak gerçekleşen göçlerden konuşalım. Şimdi göçlerde, göç alan yerlerde yerleşmeler büyürken göç veren yerlerde yerleşmelerin küçüldüğünü fark edeceğiz. Ve buna bağlı olarak ülkemizde göçle büyüyen yerlere baktığımızda İstanbul, İzmir gibi bölgelerin olduğunu görüyoruz. Bu bölgelerde yerleşmeler sık. Ama daha çok Kuzeydoğu Anadolu bölümünde, Doğu Anadolu bölümünde yani Ağrı, Kars gibi şehirlerin yer aldığı bölgelerde göçler yaşandığını ve buna bağlı olarak da yerleşim yerlerinin azaldığını söyleyebiliriz. Burada tabii ki hem iklim koşullarının elverişsiz olması, hem yükseltinin fazla olması, buna bağlı olarak tarımsal üretimin gerçekleşememesi ve insanların işsiz kalması gibi durumlar söz konusu. E, iş imkanının azaldığı bölgelerde insanlar geçimini sağlamak için göç etmeyi tercih ediyorlar. Bu anlamda Türkiye'de zaten Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden Batı Anadolu bölümüne doğru yoğun bir göç yaşanmıştır ve yaşanmaya da devam etmektedir. İşte buna sebep olan faktör az önce de söylediğim gibi. Önce doğal faktörler, iklim, yer şekilleri yani yükselti, Bu tarz faktörler bu bölgelerde yatırımların ve iş imkanlarının az olmasına sebep oluyor. Bu bölgelerde işte beşeri faktörlere bağlı olarak, yani iş imkanının olmaması, daha sonra tarımsal üretimin yapılamaması, bunlar da insanların iş imkanı gelişmiş olan bölgelere göç etmesine yol açmaktadır. E bu bölgelerde iş imkanı olmadığı için ulaşım, iletişim, haberleşme gibi, sağlık, eğitim gibi sektörler de gelişemiyor. Dolayısıyla bu bölgeler refah seviyesi düşük olan eğitim, sağlık, ulaşım, hizmet yatırımlarının daha az olduğu bölgeler olarak karşımıza geliyor. Bu anlamda insanlar refah seviyesini yükseltmek, yaşam standardını yükseltmek, okuyabilmek, gelişebilmek adına iş imkanının gelişmiş olduğu bölgelere yerleşmeyi tercih ediyorlar. Yani yatırımların daha fazla olduğu Batı Anadolu bölümüne, Marmara bölümüne göç ediyorlar. Ulaşım da oldukça önemlidir ve insanların yerleşim yeri seçerken göç etmesine sebep olabilecek bir faktördür. Yerleşmeler ulaşımın gelişmiş olduğu, ulaşımın uygun olduğu alanlarda gelişme göstermektedir. Ulaşım da neden önemlidir? Sanayi ve ticaret açısından önemlidir. Ekonomik faaliyetlerin yürütülmesinde ulaşım büyük bir öneme sahiptir. Üretilen ürünün taşınması ve tüketiciye ulaştırılması gibi faktörler e, bu anlamda oldukça önemli. E, Afyon, Eskişehir, Konya gibi iller, bunların gelişmesi kara ulaşımına bağlı olarak gerçekleşmiştir. Çünkü bunlar bulunduğu bölge itibariyle, bulunduğu coğrafi konum itibariyle kavşak noktasında yer almaktadır ve birçok şehre, birçok ile yakın bulunmaktadır. E, Kastamonu ve Sinop, bunların iç kesimlerinde ulaşımın zor olması yerleşiminin de az, yani seyrek olmasına yol açmıştır. Ekonomik faaliyetler, yani sanayi, ticaret, turizm, tarım, madencilik gibi ekonomik faaliyetler insanların yerleşim yerlerini seçmesinde büyük bir öneme sahiptir. Ve e, bu bölgelerin, bu faaliyetlerin gelişmiş olduğu yerler genelde yoğun bir göç almaktadır. Göç aldığı için de yerleşim alanlarının büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yani Türkiye'de eğitim, sağlık, turizm, sanayi, ticaret, tarım ve madenciliğin gelişme gösterdiği bölgelerde büyük yerleşmeler olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Ekonomik faaliyetlerin kısıtlı olduğu yerler göç veren bölgeler olarak da karşımıza gelmektedir. Yani hizmet yatırımları azaldıkça e, hizmetin gelişmediği bölgelerde de küçük yerleşmelerin olduğunu konuşabiliriz.
Ülkemizdeki ilk yerleşmelere bakacak olursak en eski yerleşim yeri olarak karşımıza mağaralar çıkıyor. Karain Mağarası Antalya'da, Yarımburgaz Mağarası İstanbul'da ve Öküzini Mağarası e, Antalya'da yer almaktadır. Bunlar e, Türkiye'de yapılan ilk yerleşim e, alanlarına birer örnek oluşturuyorlar ve mağaralar dışında höyük ve şehir gibi yerleşmelerin de olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada ilk yerleşmeleriniz ilk yerleşmelerimize bakacak olursak Yarımburgaz, Truva, Sardes, Efes, Halikarnas, daha sonra Karain, Çatalhöyük, Kültepe, Alişar, Alacahöyük, Gordion, e, Göbekli Tepe olduğunu konuşabiliriz ve tabii ki sayılarını arttırmak mümkün. E, İkiztepe, Ani, Tilkitepe, Çayönü, Komagene, Zeugma, Aşıklıhöyük, e, Nikea, Beyce Sultan, Hacılar, Öküzini ve Belbaşı, Beldibi olduğunu konuşabiliriz. Ülkemizde gerçekleşen ilk yerleşim yerlerinin aslında oldukça fazla olduğunu da görüyoruz ve Türkiye'nin neredeyse her yerinde bulunduğunu görüyoruz arkadaşlar. Biraz Çatalhöyük'ten konuşalım. Konya'da yer alıyor Çatalhöyük ve Konya'nın Çumra ilçesi sınırları içerisinde iki tepe arasında olması sebebiyle bu ismi almıştır. Milattan önce beş binli yıllara dayandığı tahmin edilen bir yerleşim alanıdır ve bu yerleşim alanında üst üste inşa edilmiş binalar yapay bir tepe meydana getirmiştir arkadaşlar. Yapılan kazılarda birbirinin üzerine kurulmuş on üç yapının ortaya çıktığını görüyoruz ve yapılarda yakın çevreden sağladıkları işte kerpiç yani samanın ve çamurun karıştırılmasıyla elde edilen malzeme, kamış ve ağaç kullandıklarını söyleyebiliriz. Binaların arasında herhangi bir sokak bulunmaz ve evlerde de kapı olmadığı için giriş çıkışlar damdan açılan bir delik sayesinde gerçekleşmiştir. Alacahöyük'e baktığımızda Çorum'un Alaca ilçesi sınırları içerisinde yer alıyor. Hititlerin dini ve siyasi merkezi burası olmuştur ve bulunduğu alanın tarım faaliyetine uygun olması kuruluşundaki en önemli faktördür aslında. Tarıma elverişli olduğu için bu bölgede kurulma e, göstermiştir ve yapılan kazılarla beraber Bakır Çağı'ndan Osmanlı'ya kadar olan dönemlere ait de buluntuların olduğu ortaya çıkmıştır. Göbekli Tepe yani Şanlıurfa'da yer alıyor. Şanlıurfa'nın yirmi kilometre kuzeydoğusunda yer almaktadır ve milattan önce onuncu yüzyıla kadar da tarihinin dayandığını söyleyebiliriz. Göbekli Tepe'de dikdörtgen olan iki büyük tapınak yer almaktadır ve bu tapınak tarihin ilk dini yapısı olarak kabul edilmektedir.
Ülkemizde idari fonksiyonlarına göre yerleşmeleri konuşacak olursak arkadaşlar, idari birimleri merkezi yönetim ve yerel yönetim olarak ikiye ayırıyoruz ve merkezi yönetimi oluşturan başkent ve taşradır. Türkiye'de yönetim sistemi içerisinde en büyük idari birim ise illerdir ve illerin genel yönetiminden valiler sorumludur. İllerin sınırları içerisinde birden fazla şehir yerleşmesi de bulunabilir. Bir önceki videomuzda da zaten ilin ve şehrin ayrımını yapmıştım sizlere. İller geniş alanları kapsar. Yani bulunduğu yerdeki e, dağlık alanları, bataklık, sazlık alanları kapsamaktadır. Ama şehirler e, ilçe merkezine, yani nüfusu on bin yirmi bin metre, ay yirmi bin e, kişi civarında olduğu yerleri kapsamaktadır. Bu anlamda il ve şehir aynı ifade değildir arkadaşlar. İl eski adıyla vilayet e, farklıdır şehirden. Ülkemizde sadece üç ilde merkez şehirlerinin isimleri il ismi olarak kullanılmıyor. Mesela Kocaeli'nin merkez şehri İz-, İzmit, Sakarya'nın merkez şehri Adapazarı, Hatay'ın merkez şehri ise Antakya'dır ve ülkemizde iki tür belediye bulunmaktadır. Bunlar belediye ve büyükşehir belediyesidir. Belediyeler il, ilçe, belde belediyeleri olarak kademeli bir şekilde sınıflandırılıyorlar ama il ve ilçe merkezlerinde belediye kurulmasının zorunlu olduğunu da söyleyebiliriz. Ve son değişikliklerle beraber bir, bir yerde belediyenin kurulması için en az nüfusun beş bin olması gerekiyor. Nüfusun beş binden fazla olması gerekiyor ki bir yerde belediye kurulabilsin arkadaşlar. Türkiye'de toplam nüfusun yedi yüz elli binden fazla olduğu iller Büyükşehir Belediyesi'ne dönüştürülmüştür. Ve ülkemizde iki bin on yedi yılı itibariyle otuz Büyükşehir Belediyesi, elli bir il belediyesi, dokuz yüz yirmi bir ilçe belediyesi ve üç yüz doksan altı belde belediyesinin bulunduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve şimdi, e, ülkemizde var olan büyükşehir belediye olan illere baktığımızda Tekirdağ, İstanbul, İzmit, Sakarya, Bursa, Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın, Muğla, Denizli, Antalya, Mersin, Konya, Eskişehir, Ankara. Yani bu şekilde tabii ki haritayı kendiniz de inceleyerek, e, Büyükşehir Belediyesi olan illeri görebilirsiniz arkadaşlar. Umarım dersimiz faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.